Yemek ısmarladığın için teşekkürler.
Vay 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 vay, lafa bak ya. Bundan sonra hep sen ısmarlayacaksın bana yemekleri.
Ben mi sana ısmarlayacağım?
Tabii ya. Kim bilir evlenince ne güzel yemekler yapacaksın. Biliyor musun, karnıyarığa bayılırım. Yanında bir de cacık, bir de pilav yaptım mıydı? Oh, mis gibi.
Delisin sen deli. Daha şimdi karnıyarık yedin.
<laughs> Öptüm seni, ara beni.
Öptüm, hadi hoşça kal.
<laughs> Yavrum beyim be. <laughs>
Uy Ali abicim, Ali abicim.
Ha, of. İyi ki seni gördüm be Kıvırcık. Yavrum emanetim bende kaldı. Al şunu. Fadime'yi ben de göremedim. Bugün okulun çayına gitmişler muhtarla beraber.
Dur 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 dur, kafam almadı. Ben ona çay getirdim, o da çay almaya mı gitmiş?
Ya değil oğlum be. Gonca Gül bugün mezun oluyormuş. Diploma töreni, çay falan fıstık işte. Seninki de oradaymış.
Yani Fadime okula gitmiş. Uy, uy gene düştü.
Kim düştü?
Hoca hanım.
Ha?
Güzin hanım. Koş Ali abicim. Yani koşmada, gazda gazda.
Allah.
Ne oldu hanım? Gel şöyle.
Hoca hanım geçmiş olsun.
Hasta mısın? Neyin var?
Ah yine düştüm evladım.
Keşke çıkmasaydınız sokağa da.
Olur mu?
Geldim geldim.
Bugün okulda diploma töreni var. Geç bile kaldım.
Ah.
Diploma töreni mi?
Ha.
Ya geçmiş olsun efendim.
Törene yetişemem belki ama çaya yetişirim inşallah.
Çay için oraya gidilir mi? Aha çay.
Ulan puh, geri zekalı Kıvırcık be.
Fabrikasından, yerinden.
Bir dakika bir dakika gelin.
Oh, oh, oh.
Heh.
Ali abicim, hoca hanımı biz götürelim değil mi?
Tabii tabii götürürüm ben.
Çanta.
Gelin efendim gelin bana verin.
Gel.
Heh.
Ah sağ olun evladım.
Gel böyle.
Heh.
Buyurun, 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 buyurun.
Yavaş yavaş.
Ne bileyim vallahi
Buyurun efendim buyurun.
Ben ona söyledim
Tamam.
bilmiyorum ki.
canım.
Temel oğlum sen öbür taraftan geçsene be. Kapa kapıyı be oğlum kapa.
Ayol o kadını ben bir yerden tanıyorum.
Ta, tamam Ali abicim.
Ama nereden? Allah Allah!
Bana da hiç yabancı gelmedi.
Ben tanırım. Öğretmendir kendisi. Lakin oturmaz bu mahallede. Uğulcuna gelir bazı bazı.
Sen de maşallah tanımadığın yok.
Desene ikinci muhtar da bendim.
Yo, ikinci muhtarlığı müzevir müzeyyen sana kaptırmaz.
Aman kim kimlen sen de onlar lütfen.
Aa, uğraşmasın benle de ben de uğraşmayayım.
Hemen başladınız dırdıra. Ben düşünürüm bu gidenleri.
Ayol nesini düşünüyorsun onların?
Öyle deme Kadriye Hanım. Nereye gider bunlar şimdi? Şoför Ali öğretmen hanımla Temel okula götürmez ya.
Şimdi de Gonca Gül Bayrak diplomasını okul müdürümüz Sayın Hilmi Yalaz'dan alıyor.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Buyurun.
Tebrikler Handan Hanım. Bu günleri görmek ne saadet değil mi?
Ağlama da. Ben olsam sevinçten köpek atardım.
Ah, Rabbime bin şükür.
Efendim izninizle bir şey söylemek istiyorum. Diplomamı aldığım için çok mutluyum. Ama bugün sınıf öğretmenimiz değerli insan Güzin Hanım'ı da aramızda görmek isterdik. Kendisi niçin yok? Hiçbir açıklama yapılmadı. Ben ve arkadaşlarım çok merak ediyoruz.
Haklısın yavrum.
Efendim biz de çok merak ediyoruz bu saygıdeğer hocamızı ama maalesef hiçbir bilgi elde edemedik. Bütün temennimiz kendisinin sağlık, sıhhat, afiyet içinde olmasıdır. Dileriz tören sonundaki çayda Güzin Hanım da aramızda olurlar.
bin iki yüz otuz altı Mustafa Çiçek.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Uy, sen oraya ne araysın ulan?
Uy, sen oraya ne araysın?
Onu ben sana sordum. Duyunca burada olduğumu koşup geldin değil mi peşimden?
Fadime kızım ne yapıyorsun?
Ayol okula rezil olduk.
Ne var bunda rezil olacak da? Asıl o bize rezil oldu. Ula çık git buradan, ha buraya çay vardır da çay.
Ha buraya da çay var çay. Rize çayı fabrikasından sana getirdim.
Kardeşim burası buluşma yeri mi? Çay getirdinse getirdin.
Tamam da emice, ben buraya çay getirmedim.
E demin öyle dedin ya.
Tamam da öyle dedim. Lakin eksik dedim. Ben Fadime'ye çay getirdim. Ama sizin çaya da hoca hanımı getirdim.
Ah Güzin Hanım.
Ne haber Fadime? Gördün mü ne hayırlı bir iş ettim?
Ey ola, aferin sana. İt olalı bir av tuttun.
Madem öyle sen de tut bunu. Sana çay getirdim Rize'den, fabrikasından.
Yaktım senin çıranı Temel.
Uy ula gene yaranamadım.